Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmına basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yanındaki bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde yeni videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Bugün size şöyle şu dört renkten bu güzel yazmama çok güzel bir model göstereceğim sizlere. Şöyle oyama başlamadan önce sizlere iplerimin numarasını vereyim. Şu ipimin numarasını maalesef kaybetmişim, yok. Şunun numarası Altın Başak dört yüz on numara. Şu haki yeşili Altın Başak dokuz yüz elli altı numara. Şunun numarası da Altın Başak yirmi beş numara. İplerimi şöyle bir köşeye alıp size hemen oyamın yapımına geçmek istiyorum. Şöyle ipimi yazmamın tığ battısına sabitledim. Önceden yazmamı üç zincir çekerek tığ battısını yapmıştım bu şekilde. Şöyle burada bir tane örümcek çekiyorum. Fazla büyük olmayacak şekilde bir tane örümcek çektim. Böyle. İpimi şöyle bir defa tığıma aldım. İki tane tığ battısı atlayıp üçüncüye batıp iki iki çekiyorum. İpimi şöyle bir defa tığıma aldım. Aynı tığ battısına batıp iki iki çekiyorum. İpimi defa tığımı aldım. Aynı tığ battısına batıp iki iki çekiyorum. İpimi defa tığımı aldım. Aynı tığ battısına batıp iki iki çekiyorum. İpimi defa tığımı aldım. Aynı tığ battısına batıp iki iki çekiyorum. İpimi defa tığımı aldım. Aynı tığ battısına batıp iki iki çekiyorum bu şekilde. Burada bu şekilde altı tane trabzan yaptıktan sonra ikili. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz adet zincir çekip oyamın ters yüzünü döndüm. sekiz adet zincirimi ilk yaptığım trabzanın tepesine batıp kapatıyorum. Burada iki adet zincir çekip oyamın yine düz yüzünü döndüm. İpimi defa tığımı aldım. Oluşturduğum sekiz zincirli yuvanın içine batıp iki iki çekiyorum. İpimi defa tığımı aldım. Yuvanın içine batıp iki iki çekiyorum. İpimi defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip iki iki çekiyorum. İpimi defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip iki iki çekiyorum. Bu şekilde beş tane trabzan yaptıktan sonra burada bir, iki, üç, dört adet zincir çekip İpimi şöyle bir defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip iki iki çektim. İp defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip iki iki çektim. İp defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip iki iki çektim. İp defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip iki iki çektim. Bu şekilde dört tane trabzan yaptıktan sonra iki adet zincir çekip aynı yuvaya girip kapatıyorum. Aynı yuvaya girip kapattıktan sonra burada yine bir tane küçük bir örümcek çekiyorum. Bu şekilde bir tane örümcek çektim. Şöyle üçüncü tığ battısına batıp kapatıyorum burada. Bu şekilde. Yine bir tane örümcek çektim. İpimi şöyle bir defa tığımı aldım. Üçüncü tığ battısına batıp iki iki çekiyorum. İpimi defa tığımı aldım. Aynı tığ battısına batıp iki iki çekiyorum. İpimi defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip iki iki çekiyorum. İpimi defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip iki iki çekiyorum. Şöyle beş tane oldu. İpimi defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip iki iki çekiyorum. altı tane bu şekilde trabzan yaptıktan sonra burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz adet zincir çekip oyamın ters yüzünü döndüm. sekiz adet zincirimi ilk yaptığım trabzanın tepesine batıp kapattım. Burada iki adet zincir çekip oyamın yine düz yüzünü döndüm. İpimi defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip iki iki çektim. İpimi defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip iki iki çektim. İpimi defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip iki iki çektim. İpimi defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip iki iki çektim. beş tane bu şekilde trabzan yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört adet zincir çektim. İpimi şöyle bir defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip iki iki çekiyorum. İpimi defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip iki iki çekiyorum. İpimi defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip iki iki çekiyorum. Bu şekilde dört tane trabzan yaptıktan sonra iki adet zincir çekip aynı yuvaya girip kapatıyorum. Burada bir defa şu en son trabzanın tepesine böyle bir defa batıp kapattım bu şekilde. Bir tane örümcek çektim yine. Bir tane örümcek çekip iki tane tığ battısı atlayıp üçüncüye batıp kapatıyorum. Burada ipimi uzatayım. Burada duralım. Şöyle. Oyamızın çimen kısmı bu şekilde. Ben şöyle diğer ipimi alıp sizlere hemen üst kısmına geçmek istiyorum. İpimi şöyle tığıma aldım. Burada şu ilk İlk trabzanın tepesine şöyle batıp kapatıyorum buraya ipimi.
Artık gidebilirim. Hem zaten yarış için hazırlık yapmalıyım.
Şöyle ipimi buraya sabitledim. Burada iki defa ipimi tığıma aldım. Aynı şöyle şu oluşturduğum dört zincirli yuvaya girip iki, iki, iki çekiyorum bu şekilde. Burada bir, iki, üç adet zincir çektim. İpimi şöyle bir defa tığıma aldım. Şu araya yaptığım trabzanın üstüne batıp önce bir defa, sonra iki, sonra iki çektim. İpimi defa tığıma aldım. Aynı yere girip önce bir defa, sonra iki, sonra iki çektim. İpimi defa tığıma aldım. Aynı yere girip önce bir defa, sonra iki, sonra iki çektim. İpimi defa tığıma aldım. Aynı yere girip önce bir defa, sonra iki, sonra iki çektim. Bu şekilde beş tane trabzan yaptıktan sonra burada yine bir, iki defa ipimi tığıma aldım. Aynı yuvaya girip iki, iki, iki çekiyorum. Yine üç adet zincir çektim. İpimi şöyle bir defa tığıma aldım. Araya batıp önce bir defa, sonra iki, sonra iki çektim. İpimi defa tığıma aldım. Araya batıp önce bir defa, sonra iki, sonra iki çektim. İpimi defa tığıma aldım. Araya batıp önce bir defa, sonra iki, sonra iki çektim. İpimi defa tığıma aldım. Araya batıp önce bir defa, sonra iki, sonra iki çektim. Burada yine bir, iki, üç, dört, beş tane bu şekilde trabzan yaptıktan sonra ipimi yine iki defa tığıma aldım. Aynı yuvaya girip iki, iki, iki çekiyorum bu şekilde. Burada tepesine yine üç adet zincir çekip üç adet zincir çekip ipimi defa tığıma aldım. Araya batıp önce bir defa, sonra iki, sonra iki çektim. İpimi defa tığıma aldım. Araya batıp önce bir defa, sonra iki, sonra iki çektim. İpimi defa tığıma aldım. Araya batıp önce bir defa, sonra iki, sonra iki çektim. İpimi defa tığıma aldım. Araya batıp önce bir defa, sonra iki, sonra iki çektim. Bu şekilde beş tane yaptıktan sonra burada bir, iki defa yine ipimi tığıma aldım. Aynı yuvaya girip iki, iki, iki çekiyorum. Yine tepesine bir, iki, üç adet zincir çekip yine şöyle üç adet zincir çekip ipimi bir defa tığıma aldım. Oluşturduğum trabzanın üstüne batıp önce bir defa, sonra iki, sonra iki çektim. İpimi defa tığıma aldım. Araya batıp önce bir defa, sonra iki, sonra iki çektim. İpimi defa tığıma aldım. Araya batıp önce bir defa, sonra iki, sonra iki çektim. İpimi defa tığıma aldım. Araya batıp önce bir defa, sonra iki, sonra iki çektim. Bu şekilde bir, iki, üç, dört tane bu şekilde yaprağımız oluştu. İpimi yine iki defa tığıma aldım. Aynı yuvaya girip önce şöyle aynı yuvaya girip iki, iki, iki çekiyorum. Yine tepesine üç tane zincir çekip ipimi defa tığıma aldım.
Araya batıp iki, pardon araya batıp önce bir defa sonra iki sonra iki çektim. İpimi defa tığımı aldım, araya batıp önce bir defa sonra iki sonra iki çektim. İpimi defa tığımı aldım, araya batıp önce bir defa sonra iki sonra iki çektim. İpimi defa tığımı aldım, araya batıp önce bir defa sonra iki sonra iki çektim. Burada bu şekilde beş tane trabzan yaptıktan sonra son yaptığım trabzanın tepesine batıp ipimi buraya kapattım. Burada bir tane sıkı zincir çekip ipimi burada kesiyorum. Şöyle ipimi burada kestim. Oyamız bu şekilde. Ben şöyle fazla iplerini yakıp diğer renkleri de yapıp hemen geliyorum. Şöyle ben oyamın diğer renklerini de yapıp geldim. Oyamın bitmiş hali bu şekildedir. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok çok sevinirim. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Gerekiyordu ondan. Sonra erteliyor. Dostum benim. Ona çok mu haksızlık yapıyorum acaba? Hoppa. Şöyle güzel.